Herkese tekrardan merhaba. Amigurumi zürafa çıngırak yapımının birinci videosunda sizlerle sap yapımını ve kafasını nasıl yaptığımızı paylaşmıştım. Bu videoda ise boynuz, kulak ve ağız yapımını sizlerle paylaşacağım. Sonrasında boynuzu, kulağı ve ağzı kafaya birlikte dikeceğiz. En sonunda da oyuncağımızı tamamlamış olacağız. Bu aşamalar için 4 farklı ip kullanacağım. Turuncu ve kahverengi ipimi zaten sap ve kafada da kullanmıştım. Bunlara ek olarak ağız kısmı için beyaz renkli ip kullanacağım. Ve en son kaş ve ağıza siyah detayları eklemek için de siyah ipimi kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim ve oyuncağımızı tamamlayalım.
Şimdi boynuzların yapımına geçiyoruz. Turuncu ipimle başlayacağım. Yine sihirli halkamı yapıyorum. Bir ilmek alıp sabitliyorum. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 6 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi şu şekilde sıkılaştırıyorum. Zaten çıngırağımızın şurasını başlarken de aynı şekilde başlamıştık. Boynuzu yaparken turuncu ipimle başlıyorum bu arada. Daha sonra kahverengi ipimle devam edeceğim. Şimdi her bir sık iğnenin içerisine ikişer tane sık iğne yapacağım. Yani arttırma yapmış olacağım her birine. Ve böylece 6 tane sık iğne sayımı 12'ye çıkarmış olacağım. Her birinin içerisine ikişer tane sık iğne yapıyorum. 6 tane olan sık iğne sayımı her birinin içerisine ikişer tane batarak 12'ye çıkardım. Şimdiki sırada da bir sık iğne bir arttırma şeklinde yapıp 12 olan sık iğne sayımı 18'e çıkaracağım. Zaten daha önce de ördüklerimizden farklı değil. Onlarda da bu şekilde yapmıştık. İlk sık iğnemi ördüm ve diğerinde arttırma yapıyorum. Şimdi tekrar bir sık iğne yapıyorum ve diğerinde arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Bu sırayı da tamamladım. Sık iğne sayım 18'e çıktı. Şimdi 4 sıra boyunca arttırma ya da eksiltme yapmadan bu 18 tane sık iğneyi öreceğim. Hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme yapmıyorum. 18 tane sık iğnemi örüyorum. Sonrasında eksiltme yapmamız gerekecek ve nasıl devam edeceğimizi sizinle paylaşacağım. Şimdi 18 tane sık iğneyi arttırma eksiltme yapmadan 4 sıra boyunca öreceğim.
Öreceğim.
Arttırma eksiltme yapmadan 18 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi bu sırada dediğim gibi daha önce de eksiltmelere geçiyor olacağız. Bir tane sık iğne yapıyorum ve bir tane eksiltme yapıyorum.
İlk sık iğnemi yaptım. Hemen yanındakinin tek kanadını alıyorum. Bir diğerinin tek kanadını alıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini geçirerek eksiltmemi yapmış oldum. Bu sıra sonunda da bir sık iğne bir eksiltme yaparak sık iğne sayımı 12'ye düşüreceğim. Bir sık iğne bir eksiltme şeklinde bu sırayı da tamamladım. 18 olan sık iğne sayım 12'ye düşmüş oldu. Şimdi bu sırada bir tane sık iğne yapıyorum ilk önce. Daha sonra ilmek işaretleyicimi takıyorum. Sıradaki sık iğneye bir tane eksiltme yapıyorum. Şimdi 4 tane sık iğne örüyorum. Arttırma ya da eksiltme yapmadan. 1, 2, 3 ve dördüncüyü de örüyorum. Şimdi burada bir tane daha eksiltme yapıyorum. 3 tane sık iğnem kaldı. Bu 3 sık iğneyi de normal şekilde örüyorum. Ve sık iğne sayımı 12'den 10'a düşürmüş oluyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamladım. Şimdi diğer sıraya geçeceğim. Diğer sırada kahverengi ipimle devam edeceğim. Şimdi kahverengi ipimi aldım. Önce şuradan tığımı geçiriyorum sıradaki sık iğneden. Buradan kahverengi ipimi alıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine geçip buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra turuncu ipimle kahverengi ipimi birbirine bağlıyorum. İplerimi birbirine bağladım ve artık turuncu iple işim olmadığı için turuncu ipimi de keseceğim. Kahverengi ipimle örmeye devam edeceğim. Şimdi 10 tane sık iğnem kalmıştı. 6 sıra boyunca 10 tane sık iğneyi arttırma ya da eksiltme yapmadan örmeye devam edeceğim. Hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmıyorum. Ördükçe de içine elyafla doldurabilirsiniz. Sonradan zor olabilir. 6 sıranın sonunda zaten boynuzumuzu tamamlamış olacağız ve kulak yapımına geçeceğiz.
6 sıra boyunca 10 tane sık iğnemi ördüm ve boynuzumu tamamladım. Şimdi dikmek için biraz uzunca ip bırakıyorum. Şu şekilde yeterli. Ve şöyle tığımla ipimi geri çekiyorum. Aynısından bir tane daha yapacağız. Şu şekilde boynuzlarını oluşturacağız. Bundan bir tane daha yapmamız gerekiyor. Şimdi ben kulak yapımını göstereceğim. Kulak yapımı için yine sihirli halkamı oluşturuyorum. Bir tane şöyle zincir çekerek sıkılaştırıyorum. İçerisine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi çekerek sık iğnelerimi bir araya topluyorum. Her bir sık iğneme ikişer tane batacağım. Arttırma yapacağım. Her zaman yaptığımız gibi. Her birine ikişer tane batarak 5 tane sık iğnemi öreceğim. Toplamda 5 sık iğne sayımı 10'a çıkarmış olacağım. İlk sırada 5 tane sık iğnem vardı. Sonra her birine ikişer tane batarak sık iğne sayımı 10'a çıkarmıştım. Şimdi bu sırada arttırma eksiltme yapmayacağım. 10 tane sık iğnemi öreceğim. İlmek işaretleyicimi buraya takıyorum. Ve 3. sırada arttırma eksiltme yapmadan bütün sık iğnelerimi örüyorum. 10 tane sık iğne olacak şekilde toplamda. 3. sırayı da arttırma eksiltme yapmadan 10 sık iğne örerek tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir sonraki sırada bir sık iğne bir arttırma yapacağım ve bu şekilde sık iğne sayımı 10'da 15'e çıkaracağım. İlk sık iğnemi yaptım ve ilmek işaretleyicimi takıyorum. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum hemen sıradaki sık iğneye. Bütün sırayı bir sık iğne bir arttırma şeklinde örerek 10 tane olan sık iğne sayımı 15'e çıkaracağım. Dördüncü sırayı da bir sık iğne bir arttırma şeklinde örerek 10 tane olan sık iğnemizi 15'e çıkaracak şekilde tamamlamış olduk. Şimdi arttırma eksiltme yapmadan 9 sıra boyunca 15 tane sık iğnemizi öreceğiz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmıyoruz. 9 sıra boyunca 15 tane sık iğnemizi örüyoruz. 9 sıra boyunca 15 tane sık iğnemi arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi ipimi keseceğim. Yine dikmek için birazcık pay bırakarak kesiyorum.
Kulağımızın yapımını tamamladık. Boynuzda olduğu gibi kulakta da 2 adet ihtiyacımız mevcut. O yüzden bundan da bir tane daha yapmanız gerekiyor. Şimdi ben size ağız yapımını göstereceğim. En sonunda da hepsini nasıl kafaya monte edeceğimizi anlatacağım. Ve çıngırağımızı tamamlamış olacağız. Şimdi ağız yapımına geçiyoruz. Şimdi çıngırağımızın ağız kısmını yapacağız. Bunun için de aynı şekilde başlayacağız. Yine bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine sıkılaştırdıktan sonra sihirli halkamızı 6 tane sık iğne yapacağız. Şu şekilde sıkılaştırıyorum. Diğerlerinde olduğu gibi yine buraya 6 tane sık iğnemizi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi şöyle ipimle çekiyorum. Sık iğnelerimi bir araya topluyorum. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada her bir sık iğnemin içerisine ikişer tane yapacağım. Şu şekilde 1, 2, 6 tane sık iğnem vardı. Her birinin içerisine ikişer tane sık iğne yaparak sık iğne sayımı 6'dan 12'ye çıkaracağım. Şimdi bütün sık iğnelerimin içerisine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Bütün sık iğnelerin içerisine ikişer tane sık iğne yaparak 6 olan sık iğne sayımı 12'ye çıkardım. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum ve ilmek işaretleyicimi takıyorum. Bu sırada bir sık iğne bir arttırma yapacağız. İlkini yaptık. İkinci sık iğneye geliyorum. İkinci sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Arttırmamı yaptım. Sonra yine aynı şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Bir diğerine iki tane sık iğne yaparak bu sırada da sık iğne sayımı 12'den 18'e çıkaracağım. Tüm sırayı bir sık iğne bir arttırma şeklinde öreceğim. Bir sık iğne bir arttırma şeklinde örerek bu sırayı da tamamladım. Şimdi toplamda 18 tane sık iğnem var. Artık 3 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan 18 tane sık iğnemi öreceğim. İlk sık iğnemi ördüm. İlmek işaretleyicimi taktım. Şimdi dediğim gibi hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadan 3 sıra boyunca 18 tane sık iğnemi öreceğim. 3 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan öreceğim demiştim ama 2 sıra yeterli geldi. Şu şekilde koyduğumda 3. sıra çok büyük olacak. O yüzden 3. sırayı örmüyorum. 2 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan 18 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi şöyle bir tane zincir çekiyorum ve dikiş için de pay bırakarak ipimi kesiyorum.
Şu şekilde geriye çektim. Ve ağız kısmını da tamamlamış olduk. 2 tane boynuz, 2 tane kulak, bir tane de ağız ördük. Artık dikim aşamasına geçebiliriz. Ben ilk boynuzu diktim. Şimdi diğerini birlikte dikeceğiz. Şurada kafada bitiş yaptığımız yerin hemen yanına olacak şekilde yapacağız boynuzu. Bunu da o şekilde yapmıştım. Şurada şu ipi ilk önce tığımla bir tane sık iğnenin arasından geçireceğim. Şöyle alıyorum. Şu şekilde tutup geçiriyorum. Geçirdim. Arka kısımda ya da yanda kalacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bu ipimi iğneye geçireceğim. Şöyle bir dikiş iğnesine geçiriyorum. Şu şekilde iğneme geçirdim. Şimdi burada bir sık iğne kafadan, bir sık iğne boynuzdan alarak dikeceğim. Yani mesela bir tane buradan alıyorum. Bir tane hemen onun karşısına denk gelen boynuzdaki sık iğneden alıyorum. Ve şu şekilde dikiyorum. Sonra hemen yan tarafa geçiyorum. Yine bir sık iğne kafadan alıyorum. Hemen karşısındaki sık iğneden bir tane de boynuzdan alıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Devamında da yine bir kafadan bir boynuzdan alarak bütün boynuzu şunda olduğu gibi kafaya dikeceğim. Bütün boynuzu diktim. Şimdi ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitleyip kesiyorum. Kestikten sonra bu ipi de tığımla içeride gizleyeceğim. Bu şekilde batıp tığımla geri içeriye çekiyorum. Boynuzların dikimini tamamladık. Şimdi kulakların dikimine geçiyoruz. İlk kulağı diktim. Hemen boynuzun yanına. Şimdi ikincisini dikeceğim. Bunun için kulağı şu şekilde ikiye katlıyorum. İpimi iğneme geçirdim. Şu uç kısımlardan ilk önce Sabitliyorum. Şöyle kulağımı birbirine iki ucunu dikiyorum. Bu dikim aşamasını yaptıktan sonra hemen burada şuraya tam boynuzun dibine bu kulağı da dikeceğim. Yine kafadan bir sık iğneye batıyorum önce. Şöyle aldım ve boynuzda olduğu gibi biraz kafadan biraz kulaktan sık iğne alarak dikeceğim. İkinci kulağın da dikimini tamamladım. Şimdi ipimi tığımla içeri çekeceğim. Boynuzları ve kulakları diktim. Şimdi ağız dikimine geçeceğim. Ağız dikimi için şöyle ortadan iki gözümün ortasından dikim yapacağım. Bu arada bunları toplu iğneyle sabitleyerek de dikebilirsiniz. Daha kolay olabilir sizin için. Şuradan yine boynuzda yaptığım gibi şöyle ortadaki bir sık iğneden buradaki ipimi tığımla geçiriyorum. Şöyle aldım. Şimdi ipimi iğneme geçireceğim. İpimi geçirdim. Şimdi diğerlerinde yaptığımız gibi yine bir ağızdan bir kafadan sık iğne alarak ağız kısmımızı sabitliyoruz. Şimdi şöyle bir tane sık iğne buradan aldım. Bir tane sık iğne buradan alıyorum. Tekrardan ağız kısmına batıyorum. Hemen karşısındaki sık iğneye de batıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimi karşılıklı olarak alarak bütün ağız kısmını dikeceğim. Sadece şu köşede bir açıklık bırakın. Şuraya kadar dikin. Sonra oraya silikon dolduracağız. Silikon elyaf dolduracağız. En sonunda da o kısmı da kapatacağız. Şimdi ben de dikip o aşamayı sizinle paylaşacağım. Burada ufak bir açıklık kalana kadar dikişimi yaptım. Şimdi o ufak açıklıktan elyaflarımı dolduracağım. Biraz böyle şişkinlik olsun burun kısmı, ağız kısmında diye. Elyaflarımı da doldurdum. En son kalan açık kalan kısmı da dikerek kapatıyorum. Ağız dikim aşamasını tamamladım. İpimi kesiyorum. Bu ipi de diğerlerinde yaptığım gibi tığımla içeri çekiyorum.
Oyuncağımızın son aşamasına geldik. Şimdi gözlerin üzerine kaş ve ağzının üzerine siyahla çizgiler yapacağım. Şu arka taraftan batıyorum. Tam gözümün yanından çıkacak şekilde. İpimin bir ucu burada kalıyor. İpimi şu şekilde sabitlemek için bir kere gözün etrafından döndürüyorum. Geçiriyorum şöyle görünmeyecek şekilde. Şimdi şöyle göz kararı bir yerden batarak çıkarıyorum ve çaprazdan şöyle kaş yapıyorum. Battığım yerden hemen diğer gözün olduğu tarafa geçiyorum. Bakın şöyle göz kararı bir yere kaş yaptım. Şimdi hemen diğer tarafa geçtim. Yine aynı şekilde gözümün etrafından çeviriyorum. Altından sabitlemek için bir kez daha şekilde geçiriyorum. Ve tekrar kaşı yapacağım yerden yine bunun gibi hemen mesela burada iki tane gitmişim. Burada da iki tane gidip şuradan batıyorum ve kaşımı yapıyorum. Şuraya batıyorum. Şu şekilde ağız kısmından çıkıyoruz. Sonra tam ortaya batacağız şurada. Burada bir Y şekli, Y harfi oluşturacağız. Şöyle bir kez daha geçip şöyle alt taraftan batacağım. İpimi çekiyorum. Tekrar aynı noktaya batıp şuranın simetriğinden çıkıyorum. Yani hemen karşı tarafta da aynı noktaya batmaya çalışıyorum. Buraları biraz göz kararı yapıyorum zaten.
Sonrasında tekrar böyle ağzımızı düzeltip aynı noktaya bir kez daha batacağım şuraya. Ve tekrar alttan batarak ipimi çıkaracağım. Şöyle yaptım. Şimdi bu noktayı bir kez daha düzleyeceğim. Düzgün gözükmesi için şurada diğer tarafa kaydığı için. Ve en son iğnemdeki ipimi şöyle kenardan çıkaracağım. Buradan çıkardık. Şimdi iğnemi çıkarıyorum. İpimi şöyle kısalttım. Tığımla ipimi içeri çekeceğim. Şimdi bir de şu arkadaki ipimiz vardı. Bunu da aynı şekilde tığımla şöyle içeriye çekiyorum. Oyuncağımızın yapımını tamamladık. Gerçekten çok şirin bir oyuncak oldu. Şöyle bakalım tekrardan. Çocuklarınıza rahatlıkla verebilirsiniz. Dilediğiniz zaman makineye atıp yıkayabilirsiniz. İçerisinde silikon elyaf olduğu için rahatlıkla kuruyacaktır. En son yaptığımız kaş ve ağız kısmındaki siyah detaylar için çok sayı veremedim. Çünkü doğaçlama yaptım oraları. Yani biraz da sizin göz zevkinize kalmış. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.